Kesmez seni.
Hadi size uğurlar olsun. Biz de buradan dönüyoruz. Hadi.
Hadi hocam görüşürüz.
Güle güle gidin.
Görüşürüz.
Geliriz, biz oraya geleceğiz. Arabın köylerimiz on.
Şimşek görüşürüz. Ha.
He, seni bu bahçeye falan çekerim. Tamam.
Hadi.
Hadi uğurlar olsun, güle güle gidin. Bak o ocağı gördün mü?
Evet.
Çok kıymetli yerler buralar yani.
Maden çıkıyor ya köyümüzde.
Tabii. <laughs> Maden çıkıyor. Evet, şimdi köyümüzün bak şu levhayı gösteriver. Karosman mevkiinden giriyoruz. Şu çeşmeyi kim yaptırdı ya?
Bunu sanayiden bir vatandaş yaptırdı ya. Kimler bilmiyorum.
Allah razı olsun.
Tamam tamam.
Allah razı olsun. Köyümüzün Karosman'ın bel dediğimiz bölgesinden giriyoruz. Şu köyümüzün birinci yolu.
Köyümüze buradan ulaşılabiliyor yani.
Ancak tabi.
Şimdi işte bu taş ocağını gördükten sonra sağa dönüyorsunuz.
Tabi. Buradan iniyor. Artık köyümüzün tali yoluna girmiş bulunuyoruz.
Ha.
Şu anda hemen tepenin arkasında Beşikli Köyü gözükecek.
Bu da direğimiz. Telefon direkleri de.
Evet, işte hepimizin doğduğu, büyüdüğü ve ilk önce burayı ziyaret ediyoruz. Daha doğrusu Karosman'ın evlerini ziyaret ediyoruz. Kim kalmış bakalım köyde? Ne yapıyorlar bir varalım şöyle. Tabii bunlar da ilk etapta şimdi şaşıracaklar. Ee, bu insanlar köyümüzün halkından olup buradaki araziler kendilerine aitmiş. Yaylaya gelmişler. Şimdi yayladalar bunlar. Karosman'ın Kemal'in evi. Münir abilerin evi. Aynı zamanda bu Süleyman Şimşek var, biliyorsun değil mi?
Evet.
Ya, amcaoğulları. Ha, onun damadının evleri oluyor bu da. Selamünaleyküm.
Buyurun.
Ne yapıyorsunuz? Gelmesek de gitmesek de bu yayla bizim yayla diyor. Doğru mu?
Ahuna.
He?
Ahuna.
Ne yapalım değil mi?
Geline gidilmeyen yaylada bir yayla olur mu?
He, doğru söylüyor. O da doğru söylüyor.
Olmaz. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, nasılsın? Kemal amca burada yalnız kaldın değil mi sen?
Yalnız kaldık.
He?
Merhaba.
Çocuklar gittiler, herkes dağıldı.
Hoş geldin. He, hoş geldin. Hoş bulduk.
Yalnız yaylada kaldın işte.
He, buyurun.
Allah razı olsun. Bizler e, gideceğiz.
Hoş geldin abi.
Sağ ol. Nasılsın?
İyiyim, sana nasıl?
Allah iyilik versin. Allah iyilik versin. He, bir kamera, he, bir çekim ya.
Yani.
He, hepimiz çekilecek de.
Hoş geldin.
He, çekilecek he.
Çeksin bari. He.
Şöylece.
Evet.
Karosman'ın, Kemal'ın evindeyiz şu anda.
He.
Ee, onların
Maham, maham. Ne oluyor bu?
evinin etrafını, bahçelerini çekeceğiz şimdi. Heh, çekecekler.
Şöyle bir çek abi, şöyle çay.
Gel sen.
Gel çay koyun ha.
Yok yok açacağız. Çaylık hiç vakit yok.
Şeye gene kaçarsın.
Yok, açacağız biz.
Şeye gidiyor şeye. Beşikli turizmi çekmeye gidiyor.
Evet, şöyle.
Zehra!
Evet, çocukları çağırın, çıksınlar. Ee, bu internette yayınlanacak biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, televizyona vereceğiz bunları.
Hangi kanal şeyde?
Bunu biz sonra çıkacak. Bu daha belli değil. Onu biz hepimiz yayınlayacağız.
Hangi kanalda izlediniz?
İnternette, televizyonda değil, internette yayınlanacak.
Tamam.
Belgesel olarak bizi göstereceğiz. Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyi misin?
Anne ne yapıyor mu?
Hamdolsun. Bahçeye doğru inmemiz gerekecek Hilmi.
He,
Gel sen şimdi.
Kemal amcaya da götür anlatsın.
Gel. Kemal amca gidecek tabii.
Gidelim sana gel.
Gidecek ve gösterecek.
Makamları göstersin makamları.
He?
Makamları göstersin.
He.
Yok maham diye bir şey yok, hep meyve. <laughs> Evet.
Hep meyve. He. Burası gerçekten dinlenecek, dinlenilecek daha doğrusu piknik yapılacak çok güzel bir alan aslında.
Yani bir şey yok. He.
Ee, fakat tabii bir artık sahipsizlik var, bir yaşlılık var.
E, tabii tabii tabii.
Ee, evdeki yaşayan insanlar ekmeğini artık buradan kazanmıyorlar yani.
Orası öyle.
Dışarıya özenmişler.
Evet.
Dışarıda ticaret yapıyorlar. Birilerinin yanında çalışıyorlar. Değil mi?
Tabii tabii emekli oldular.
E burada da tabii bir işte Kemal amca kaldı. Kemal amcanın da yaşı tahmini olarak ben söyleyeyim seksene yakın mıyız?
Baban kaç, kaç yaşında şimdi?
Babam rahmetli bin dokuz yüz otuz iki doğumluydu. O zaman ne olur? E, yetmiş sekiz mi? Yok, yetmiş altı yaşındaydı babam.
Ben de yetmiş altı yaşındayım.
Yapma ya.
Asker arkadaşım ben.
<laughs> Babam mı? Öyle mi?
Tabii canım, beraber gittik ya.
He. He. Şöyle gidelim.
Şöyle gidelim, böyle gidelim.
He. İşte bahçe gördüm.
Bura betal oldu.
Battı değil mi tabii, değil mi?
Sahipsizler.
He.
Bunlar,
Artık bu insanın gücü yetmiyor yani burayı değil mi işlemeye?
şimdi ataların bir sözü var.
Evet.
Hayırlı evlatın var malını yiyorsun. Akıllı evlatın var gene malını yiyorsun.
Evet.
Şu armuttan şu ara yünürüm.
Şura.
He, şuradan şura.
Evet. Evet.
Parayla aşk oynuyor.
Ha.
Şuraya bir ceviz döşek dedik.
Ha.
Bunlar hep Kara Osman'ın hediyesi.
Ha.
Hep kurudu susuzluğu yüzünden.
Evet.
Şu tarafta Osman'ın.
Şu taraf mı Osman'ın?
He, bir taraf nevi eniştemiz oluyor.
Ha.
Ondan sonra on altı sene Almanya'da çalıştı.
Eniştemiz tabii canım.
Ondan sonra benim sözlerimle kameraya giriyor mu?
He. Tabii.
Ha.
Tabii hepsi şu anda kayıtlı.
Almanya'ya giderken hiç çocuğu yoktu.
Evet tabii biliyorum ben onların gittiğini.
He. on altı sene hizmetçilik yaptım. Çocuklarını büyüttüm. sekiz tane çocuğu geldi dünya.
En son bir oğul oldu, ona da koç kestim.
Evet.
Kardeşimin çocuğu oldu diyen, oğlan oldu diyen. Almanya'dan geldikten sonra bana bir dertlik kurdu. Git gidebildiğin yere kadar dedi, bize kaldık burada. İşte bu. Bura Osman Ağa'nın.
Hayırlısı be ya. Yani Allah canlarını sağ etsin.
Ya şimdi, şimdi hayırlısı tabii her şeyin de.
Evet. Tabii kardeş olarak e, senin de demek ki zoruna gitmiş yani bunlar.
Amerika'ya, Amerika'ya, Almanya'ya, İsviçre'ye, Paris'e gitse zoruma gitmez.
Yerköy'de.
Yerköy'de oturuyor biri, çiçek, biri Çiçek'e oturuyor biri.
Tabii. Tabii gelmiyorlar.
Aktaş'ın geliş gidişi dört milyon lira. Para mı bu ya?
Gelmiyor. Gel şuraya bir çek bakalım ya.
Battı buraya bak.
Evet.
Buraya tüm Osman Ağa.
Çek babam çek. Buralarda zamanında çok davar kuzu güttük. Buralarda çok su içtik.
Bunlar da var bu burada.
Evet, bizim emmoğlu burada çobanlık.
Evet, burada, burada çok davar güttük.
He?
Su içtik.
Hı.
Anam rahmetlik burada davar gelirdi, sağardı. Buradan alır Beşikli'ye götürürdü.
He.
Ve bu yollardan çok geldik, çok gittik kardeşim müdürle.
Evet.
Buralarda çok ekmeklerini yedik, sularını içtik.
İşte böyle.
Ölenlere Allah rahmet eylesin, kalanların canları sağ olsun.
Amin.
Su da güzelmiş ya.
Çok güzel.
Çok şanlı, çok şanlı.
He, ben buradan ilk defa su içiyorum da yani güzel yani.
Çok şanlı, çok çok güzel.
Su çok güzel bak. Çok hoş.
He. Oraya bir kendi gücümle baraj yaptım. Şuraya su birikir deyin.
Nereye? Şuraya mı?
Su birikir deyin. Suyumuz çok azaldı elinde.
He. Hem de caminin cemaatle bir sohbet edip o şekilde bir çekim yapmaya çalışıyorum.
Buyurun. Gidelim.
Ondan sonra da böyle hepsini bir göstereyim. Bir şeyler yapacağız.
Bura bahçeler.
Evet. Bura bahçe.
He.
Evet.
Bunlara soracağım. Kesime soracağım.
Evet.
Ondan sonra onların yarı ömürleri buradan geçti. İbişi rahmetli.
Evet.
Burada ben, bana ait.
Bura.
Şu sınırdan burada bana ait.
Hmm. Evet.
Ne demiş? Bakarsan bağ.
Bakmazsan da değil mi?
He.
Evet. Evet.
Daha yirmi on üç lira buradaydım. İşte böyle burada meşhur.
Evet, köyümüzün güzel bahçeleri.
Kayısı nasıl bu? Kayısı güzel mi?
Bu ceviz. Bu sene elma yok elimde.
Evet, tabii.
Kayısı çok.
Öyle mi? Kayısı çok.
He, çok kayısı var.
Ama geçen sene de elma çoğdu. Bu sene de elma yok.
He.
Allah'ın ekmek.
Bu su da mı oradan geliyor? Burada ayrıca su mu var?
İşte bu su o içtiğin sudan.
Öyle mi? Buraya kadar geliyor yani.
Suyumuzun en soğuk şeyi bu. Şuraya kadar hortum döşedim.
He.
İyi kötü suluyorum işte burada.
E, tabii artık.
Vakit geçiriyorum. Bana boru döşedim şu anda da.
He.
Vakit geçiriyor burada işte.
Aynen öyle, evet. Artık iş.
Ya yaş gittikten sonra
Evet, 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 evet.
her şey bitiyor yani.
Bu safhadan sonra para kazanmaktan da ziyade artık e işte günümüzü gün edelim diye uğraşıyoruz.
Yok adam para kazanmak mümkün değil bizim var.
Başka bir şey yok yani.
He, ya oturduğun zaman E, geçen bir yağmur yedik. Kefire hege gittiydim. Hasta oldum. Belimi kaldıramıyorum.
Geçmiş olsun. Evet, tabii yaşlılık var artık, yavaş yavaş.
Ondan sonra
Sağlığına dikkat etmen gerekir yani.
evet, tabii.